Gecelerde Selahattin Paşalı'yı görüntülüyoruz. Bir bilinmeyenini öğreniyoruz. Meğer Merve Dizdar'ın tiyatro zamanlarından asistanıymış yakışıklı oyuncu.
Ben tiyatroda onun asistanıydım. O kadar eskiden tanıyorum onu. Bugünlere gelmesi çok büyük bir gurur. Ben onun salonda yeri siliyordum. Onun oynadığı yeri siliyordum. Ve çok gurur duyuyorum. Yani benim kızıma anlatacağım çok güzel bir hikaye var burada.
Her ikisi de hiç tanınmamış, yolun başında iki gençken kesişmiş yolları.
Hiçbir şey yoktu bizim hayatımızda Merve ile. O sıfırdan, ikimizin de sıfırdan belirli bir yerlere gelmemiz bizim için çok değerli.
Bir gün Merve Dizdar'la tiyatroda aynı sahneyi paylaşmak istiyor Selahattin Paşalı.
Onunla beraber sahne paylaştığım için umarım bir gün tiyatro sahnesinde onunla oynamak çok isterim.